Günaydın arkadaşlar. Saat 6:45. Bugün bisiklet antrenmanım var, bir saat kadar. Çok değil. Ama sert bir antrenman. Şimdi buradan çıktım. Kadıköy'den çıktım. Sahil yolundayım. Stadın yanından Caddebostan falan filan öyle gideceğiz. Bu saatler bomboş oluyor. Tam antrenman yapmak için süper zamanlar. Hadi bakalım antrenmana. Evet arkadaşlar, burası Kadıköy'den sahil yoluna bağlanan yol. Bakın sabahın körü ve bomboş. İşte maalesef İstanbul'da bu saatlerde anca antrenman yapabiliyoruz. Zor şartlarda triatlon yapıyoruz valla. Evet arkadaşlar, antrenmanın ortasındayım. Şu anda 2 dakika dinlenmem var. Ama antrenmanlar için şu parkur çok güzel. Yani evden ısınmak için buraya geliyorum. Kartal'a. Şöyle bir parkur var. Bomboş oluyor. Araba olmuyor. Her günün ne hangi saatinde, hafta sonu değildir tabii muhtemelen. Ama burasını kaçırmayın abi bisiklet antrenmanları için. Kısa antrenmanlar için tabii. Uzun yani git gel yapılıyor burada, çok rahat, güzel. Burayı kaçırmayın. Hadi ben antrenmana devam. Evet, antrenman sabah yapınca böyle güzellik oluyor. Şu anda saat 7:30 sabah ve benim günlük antrenmanım bitti. Şimdi günün geri kalanı bana ait. Yani antrenmanları da sabah yaparsanız bisiklet, koşu hepsini bütün gün size kalıyor. Sadece uykunuzdan biraz erken kalkacaksınız. Zaten bir süre sonra işte bu uyku düzeninde öyle yoluna girmeye başlıyor. Çünkü sabahın köründe kalktığınız için akşam da erken yatmanız gerekiyor. Böyle böyle düzene giriyorsunuz. Merhaba arkadaşlar. Sabah İstanbul'daki son antrenmanımı yaptım. Bisiklet antrenmanı. Gördünüz zaten onu da. Keyifli bir antrenmandı. 1 saat 10 dakika falan sürdü. Şimdi geldim. Bu çantamı hazırlıyorum. Çünkü hafta sonu triatlon var biliyorsun. Olimpik mesafe triatlon. Şimdi akşam uçağa binip oraya gideceğiz. Ama öncesinde çantayı hazırlayayım dedim ve bu çantayı hazırlarken sana da göstereyim dedim. Belki ilk defa triatlon yapıyorsun. Belki hiç yapmadın. Onun için bu şeyler, benim malzemeleri göstereceğim. Belki sana yardımcı olur biraz. Benim zamanımda yoktu. Ben kimseden göremedim böyle açıkçası. Hadi kıyamı da unutma. Hafta sonu olimpik triatlon var dedik. Bu da bunlar hakkında bir ufak bir bilgi vereyim. Olimpik triatlon çok keyifli bir mesafe. Ne zor ne kolay bir mesafe.
Ve bu hafta sonunda bayağı 200 kişiye yakınız. Hatta 203 kişiyiz toplamda yaş gruplarında. Bunlardan 176'sı erkek, 23 tanesi bayan sanırım. 4 tane de triatlet var. Onun için çok keyifli bir yarış olacak. Listeye de baktım. Çok arkadaş var. Gerçekten çok keyifli olacak. Zaten böyle kalabalık olunca çok daha güzel oluyor. Yüzme 1500 metre. Yani yarım saat içinde falan bitecek. Ondan sonra bisiklet geliyor 40 kilometre. Bu da ortalama bir buçuk saat falan sürecek. 1 saat 20 dakika ile 1,5 saat arası. Ve ondan sonra koşu. Burada yaklaşık 1 saate yakın sürecek. 10 kilometre koşu var. Ve buna göre de benim harcayacağım karbonhidrat miktarı belli oluyor. Ya, yarım saatle 20 dakika arasında 30 gram karbonhidrat almam gerekiyor. Buna göre de kendi hesaplamalarımı yapıyorum. Ona göre öncesinden hazırlıyorum. Bu çok önemli. Önceden her şeyi önceden hesaplama, planlı gitmek çok önemli. Çünkü triatlon karışık bir spor olduğu için her şey birbirine girebilir bir yandan. Yarın cuma. Normalde benim off günüm ama yarın hem bisikletimi kontrol etmek için hem de bir video çekmek için bisiklet etabında bir tur atacağım. Hem görürsün bisiklet etabını görürsün ama o videoyu cumartesi göreceksin muhtemelen. Onun için şimdiden şey yapsan, Instagram hesabını, Asla Durma'nın Instagram hesabını kaydet. Orada da videolar ve resimler paylaşacağım anlık. Zaten o hesabı kaydet yani bence. Asla Durma'nın Instagram hesabı yani o da. Şimdi malzemelere bakalım ufak ufak. Şimdi triatlonda kullanılan bu malzemeleri anlatacağım size. Yani ben bunları çantaya koyacağım ve bunlarla yarışa gideceğim. Ama şu şekilde anlatacağım. Biraz değişik. Aynı yarışıyormuş gibi sırasıyla anlatacağım. Şimdi ilk başta geliyoruz. İlk başta evden çıkmadan önce bu triatlon formamızı giyiyoruz. Sonra şunları takıyoruz. Kompreslerimizi. Bu kompreslerle ilgili daha sonra bilgi ve hatta bunların hepsiyle ilgili daha sonra videolarımız olacak. Ondan sonra bunları giydikten sonra alana gidiyoruz. Yani ondan önce zaten şeyde teknik toplantı, cumartesi günü teknik toplantıda wetsuit giyilebilecek mi, giyilmeyecek mi? Yani suyun sıcaklığı nasıl olacak? Onların hepsi bilgilendirilecek. Çünkü wetsuit öyle ben istediğim zaman giyerim, istediğim zaman giymem diye bir şey yok. Bunun kuralları var. Eğer su sıcaklığı belli bir sıcaklığın üzerindeyse wetsuit giyemiyorsunuz arkadaşlar. Ya da belli bir sıcaklığın altındaysa mecbur giyiyorsunuz. Yani 14 derecenin altındaysa mecbur giymek zorundasın. Yoksa yarışamıyorsun. Ama sanırım 22 dereceydi. 22 derecenin üstündeyse de giyemiyorsun wetsuit'i. Arasında da sana kalmış. İster giy ister giyme diyor federasyon. Bu olimpik mesafe olduğu için eğer bana bırakırsa ben giyeceğim. Çünkü yani 1500 metre yüzeceğiz. O biraz bir avantaj sağlayabilir.
Şimdi gittik alana. Ona göre wetsuit'imizi giyiyoruz. Eğer izin veriyorlarsa. Gözlüğümüzü takıyoruz. Bonemizi takıyoruz. Boneyi muhtemelen orada verecekler. Üzerinde numaramız olan boneler olacak. Ve eğer izin vermezlerse benim şöyle bir tane daha şeyim var. Swimsuit dediğimiz bir alet var burada. Bu da suyla ilgili bir üzerinden suyu tutmuyor, şey kaydırıcı özelliği falan var. Onu giyeceğim. Dediğim gibi bunlarla ilgili daha sonra konuşacağız. Wetsuit'le ilgili esas şey yapacağım, bir video yapacağım. Yani nasıl, ne yönden faydaları var onları göreceğiz. Yani çünkü bu dalışta kullanılan şeyden değil. Daha önce bir arkadaşım sormuştu. Ondan hiç alakası yok bunun. Gittik. Yüzmeye girdik. Yüzme etabı bittikten sonra çıkıyoruz. Wetsuit'imizi çıkarıyoruz giymişsek. Ondan sonra geliyoruz bisiklet etabına için T1'e. Önce geliyoruz, yani zaten şu şekilde olacak bunlar. T1 alanında da ben böyle tutuyorum. Burada oluyor bu. T1 alana geldiğimiz zaman önce işte dediğim gibi üstümüzü çıkarıyoruz. Sonra ayakkabılarımızı giyiyoruz. Ben çorap da kullanıyorum. Çorabımı giyeceğim. Ayakkabıları giyeceğim. Ondan sonra yarış kemerimi takacağım. Bunun üzerinde numaram olacak. Sonra kaskımı takacağım. Bu çok önemli. Çünkü yarışlarda T1 alanında, yani şeyde bisiklete kasksız dokunamazsınız arkadaşlar. Bu yasak. Çünkü bundan ceza alırsınız. Aynı bisikleti bırakırken de alırken de bu kask olayı çok önemli. Çünkü geldiniz mesela bisikleti almak için kaskı takmadan bisikleti aldınız, ceza yersiniz. Ya da bırakırken önce kaskı çıkardınız, koşuyorsunuz, elinizde bisiklet var, o zaman da ceza yersiniz. Onun için bisiklete, yani benim kuralım şu: bisiklete kasksız dokunamıyorsun. Bu kadar. Net. Burada iki tane suluğum var. Bu sulukların içine sporcu içecekleri koyacağım. Elektrolitli. Gözlüğümüzü aldık. Zaten şu saati söylemeyi unuttum. Bunu ilk yarışın başında takıyoruz. Nabız çipiyle beraber. Bu gerçekten önemli çünkü koşuda, bisiklette pace'ini, bisiklette bilgisayarım var. Şeyin bilgisayarı var. Ama gene de faydalı. Bu bisiklette bu şeyden de almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yani bisikletinizde olsun çünkü federasyon yarışlarında bazen turlu olacak ki bu da mesela bu sanırım 4 tur bir yarış.
Turların sayısını unutabiliyorsunuz. Ama onun üzerinde kaç kilometre olduğu yazıyorsa ki T1'e geldiğinizde onu sıfırlamanız lazım. O zaman o kilometreden zaten şeyi görebiliyorsunuz bitireceğiniz zaman. Çünkü bazı yarışlar 8 tur olabiliyor. Kuşadası öyleydi mesela. Ve bir arkadaşım 9 tur attı. Ama bunu hiçbir şekilde kanıtlayamadı tabii ki. Bu arada şunlar da bunları elektronik bandıyla ben şuralara yapıştırıyorum. Böyle böyle. Hem bunu yarış sırasında da göreceğiz. Yarıştan önce de gösteririm onu. Çünkü hem gözümün önünde oluyor. Ve kolay erişim sağlıyor bana. Yarış sırasında sularımı içtim. Onları yedim. Bu bana gerekli şeyleri verdi. Karbonhidrat gelimi. Sonra geldim. Bunları bıraktım ve koşu etabına başlayacağım. Onun için hemen ayakkabıları çıkarıyorum. Bisikleti bıraktım. Ayakkabıları çıkarıyorum. Koşu ayakkabılarımı giyiyorum. Şapkamı takıyorum. Ve koşuya devam ediyorum. Bundan sonra eğlence. Yani koşu etabını yapıyorsun, geliyorsun, finish'tesin. Mis. Zaten triatlon komple bir eğlence. Yani bundan daha çok seviyorum. Koşuda, maratonda mesela 4 saat koşuyorsun sadece. Ya da işte, ama bunda çok farklı. Yani bunda hem bisiklet var, hem yüzme var, hem koşu var. Antrenmanları da o yüzden çok daha güzel. Onun için triatlonu çok daha seviyorum. Ve tabii biraz daha zor. Zor olduğu için biraz daha güzel oluyor tabii. Bu triatlon için ekipmanlarımız bu kadar arkadaşlar. Ha bir de şöyle bir şey var. Bunu koltuk altına falan filan bir yerlere sürüyorsun işte. Pişik ve şey yapmasın diye. Şu sürtünmeden sıkıntı oluyor bazen. Şunu da unutmayalım. Başka da bir şeyimiz. Ha. Aerobarı almıyoruz. Çünkü bu Half Ironman orta mesafe full dışında şey kullanılmıyor. Yani olimpiklerde ve şeylerde kullanılmıyor. Onun için götürmeye gerek yok. Bisikletin üzerindeki şeyleri çıkardım. Işıkları yok, ne bileyim çantası var falan filan. Onlara hiç ihtiyacımız yok çünkü. Onlar ağırlık yapıyor. Bunlar yani 3 gram 5 gram olsa bile onlardan kurtulmamız lazım. Bunlar da yarış öncesi kullanacağım. Yarış öncesi ve sonrasında kullanacağım. Yarış öncesi dediğim bir, yani cuma günü yarın parkuru gezerken formamı giyeceğim. İşte koşu antrenmanı yapmayacağım muhtemelen. Belki ufak bir jog yaparsam şunları giyeceğim. Havlum. Eğer yüzersem Antalya'dayız çünkü. Yüzmek istersen fazladan bir şey. Yine burada kompres çorap. Yarış öncesi yolculuklarda ve şeyde kullanıyorum. Yarış sonrası Recovery'de kullanıyorum. Pompa. Pompa çok önemli arkadaşlar. Çünkü uçakla gideceğim. Eğer lastikleri şişik bir şekilde uçağa verirsem indiğimizde patlak iki tane lastiğimiz olur. Ve orada lastik arayacağız. Aramak zorunda kalırız. Yani onun için onu şey yapıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, yarın parkuru gezeceğim. Bu video cumartesi gelecek sizin elinize. Onun için ondan önce görmek istiyorsanız bazı şeyleri Instagram hesabını mutlaka takip edin Asla Durma'nın. Oralara hepsini, yani belli resimlere, belli yerlerden resimler ve şeyler paylaşacağım. Belki videolar paylaşırım. Duruma bağlı. Yani orayı zaten takip edin bence de. Yani çok şey değil. Ve bak sonra finish'e geleceğiz. Keyifli keyifli. Şu madalyalardan bir tane daha alacağız. Hangisi? Şunlardan bir tane daha. Katılım madalyası. Bu geçen haftanınkiydi. Federasyonunkiler hepsi aynı. Ama bir de şuna bakın. Evet be. Ama bu şeyi de sevdim ya. Nerede? Son yarım maratonun madalyası da çok güzel. Evet. Şimdilik bu kadar. Bunun gibi videolar daha çok olacak. Onun için abone ol. Like et videoyu ki YouTube'da yukarılarda gözükelim. Bunlar önemli çünkü. Arkadaşlarınla paylaş. Triatlon yapmak isteyen arkadaşlarım vardır. Onlar da görsünler. Onun dışında bir şey yok. Yani hadi görüşürüz. Yarışta görüşürüz. Çok eğleneceğiz.